Karpal tünel sendromunda manuel tedavi bir ek tedavi olarak kullanıyoruz. Fizik tedavi ile beraber özellikle. Çok sık rastlanan bir durum tabii karpal tünel sendromu. Bilgisayar kullanımında mouse'un çoğunlukla yanlış ve çok uzun süreli kullanımdan dolayı ya da işte yine cep telefonları olabilir, ev işleri olabilir, hamilelik, kan şekerinin düzenli olmaması insanlarda, tiroid hastalıkları karpal tünel sendromunu ortaya çıkartan durumlar. Burada öncelikle karpal tünel dediğimiz bir tünel var, kemik ve el bilek kemiklerinin arasında. Buradan median sinir geçiyor. Bu sinirin geçtiği kanalı elle bir takım tekniklerle rahatlattıktan sonra fizyoterapi uyguluyoruz. Buradaki ödemi azaltıyoruz. Ve çoğunlukla bir splint dediğimiz atel de veriyoruz hastalara. Bunların hepsini birlikte verince yüzde seksen hastanın şikayetleri azalıyor. Bir de doğru kullanmayı, yani mouse'u rahat kullanmayı, el bileğini arkaya ve öne doğru çok zorlayıcı hareketler yapmamayı hastaya öğretiyoruz. Kendi bazı germe egzersizlerini öğretiyoruz. Bunlarla hepsi bir bütün tedavi şeklinde tedavi ediyoruz. Manuel tedavisinde ise o kanalı açıcı hareketler yapıyoruz kemikler üzerine elimizle. Buna rağmen dirençli olan vakalarda bir enjeksiyon yapmamız gerekebiliyor. O da çok iyi sonuç veriyor. E M G dediğimiz testte eğer çok ciddi bir kuvvet kaybı varsa, güç lif, güçle ilgili sinir liflerine bir etkilenme varsa ameliyat gerekiyor. Bu çok nadir rastlanan bir şey. Ameliyat çok az yapılıyor. Daha çok ilk yöntemlerle hastalar rahatlıyorlar. O geceleri olan karıncalanmaları, özellikle istirahatteyken olan karıncalanmaları, onlar çok azalıyor. Çünkü kendisini ilk başta hastalık böyle gösteriyor. Geceleri ellerde karıncalanmayla uyanabiliyorlar. Özellikle biraz önce bahsettiğim işte şeker hastalığı, tiroid hastalığı, işte gebelik, işte kilo ve aşırı bilgisayar kullanımı olan kişiler ya da bazen enstrüman çalan insanlar da olabilir. Yani elini çok fazla kullanarak çalışmak durumunda olan mesleklerde olabilir. Bu kişilerde manuel tedavi, diğer tedavilerin birleşmesiyle gayet güzel yüzde seksen hasta tedavi edilebilir.